Herkese güzel bir günden selamlar. Şu an İran'ın güney kısmında güzel insanlara davetliyiz biliyorsunuz. üç gündür dört gündür de beraberiz. Bugün bir dışarı çıktık. Bu arada yenge selamlar.
Selam.
Nasılsın?
İyiyim aslan. Sen nasılsın abi?
<laughs> Çok iyiyim, sağ olasın. Bu arada ailecek efsane bir şekilde Türk Karadeniz dizileri izleniyor. Karadeniz müzikleri <laughs> izleniyor. Yani bu benim hoşuma gidiyor. Niye Karadenizliyim? Neyse, uzun lafın kısası. Bugün dışarı çıktık. Bugün İran'ın barınaklarına gideceğiz, oralara. Çünkü burada e, ailenin baktığı birçok köpek var. Ev içindekinden hariç ev dışında da birçok sokak hayvanına destek veriyorlar. Birkaç tanesi alınmış burada yaşayan birkaç bir insan yüzünden. Onların sağlığını, sıhhatini görmeye gidiyoruz. Ne durumdalar? Bir hem barınakları görelim bugün, hem bir dışarıya bakalım, bir gezelim. İran'da bir aileyle nasıl vakit geçirilir? Kendileri de Azerbaycan Türk'ü zaten kendisi. Oradan devam. Bugün bir video, spontane video olsun. Hep beraber bir dolaşalım. Vallahi dağın eteklerine kurmuşlar, lastiklerle çevirmişler. Büyük ihtimal Türkiye'deki gibi içeri almayacaklar kamerayla ama bakalım şansımızı deneriz.
یه لحظه من
Baya baya güneşin altında abi sacdan yer yapmışlar ya. Hani çok da gördün mü şeyi, kafesleri? Dışarıdan gözüken. Hadi bakalım şimdi yenge indi. Sıkıntı yok abi, kapatacağım ben şimdi. Gelsin. Hiç sıkıntı yok. Bakalım alacak mı içeri? Hop. Kapatalım şimdi kamerayı. Böyle. Şunların durumuna bakar mısın? Oğlum, dünyanın hiçbir yerinde barınakları iyi değil bu arada.
کدام؟ یعنی چجور متوجه منظورت نمیشم.
آقا الان دم در خونه من بودی. ها کی می‌تونه دوباره برگرده؟
باید عقیم بشه. اینجا عقیم شد، یواری سگ‌های بلازا و شهرداری زده.
از بس شهرداری سگای کشته آدم حال آجی می‌ترسه حقیقتا.
نه نه اصلا کشتنی در کار نیست. کی هم چی حرفی می‌زنه؟ کشتن من اینجا هستم، اینا چه سا؟
نه اینجا نه، تو خیابون همیان می‌زنن.
او خود یه مشت آدم نا... نا... معذرت می‌خوام، یه مشت.
Ya bu arada İran'da aşırı derecede sıkıntılı. Şimdi abimgil yanındayken konuşamıyorum. Sebep şu. Hükümetin aşırı derecede ağır yaptırımları var hayvanlara. Mesela İran'da köpekleri sokakta gezdiremiyorsunuz. Sokak yani hayvan sahibisiniz. Akşamları kimse görmeden gezdirmeniz lazım. Polis İslami açıdan memru yani mundar hayvan diye, burası şeriatla yönetiliyor biliyorsun mollalar tarafından. Mundar diye bu hayvanları gezdiren kişilere para cezası, hayvanı alıkoyuyorlar. İki hapis cezasına varana kadar sistem gidiyor. Onun için akşam on on bir civarı yakında park, köy filan vesaire varsa orada gezdiriyorlar bu hayvanları. Burada bunlarla ilgili çok ağır sıkıntılar var. Yaptırımlar var. Onun için kendileri de Almanca eğitim alıyorlar şu an ülkeye gidebilmek. Almanya'ya harita mühendisi kendisi Almanya'ya geçecekler. Onun için İngiliz, Almanca eğitim alıp görevlerini tamamlayıp gitmeye çalışıyorlar. Çok büyük sıkıntılar var. Çok sohbet ettik. Bunları çektirmemi istemiyor. Çünkü diyor ki İranlı bir devlet memuru diyor seni görse bana diyor çok büyük sıkıntılar yaratır diyor. Yani ben buradan diyor çıkamam. Siyasi suç, devletin de içindeki diyor e, yaptırımları diyor kötülememden dolayı beni siyasi suçtan diyor mahvederler diyor. Onun için çekemiyorum ama ben dile aktarabilirim. Ben Türk vatandaşıyım baba. Sıkıntı yok. Kamera benim. Anlatım benim. İsteyen gelebilir. Problem yok. Onun için ben aktarıyorum size. İran'a gelirseniz dikkat edin. Burası Shiraz, Shiraz bölgesi. Shiraz bölgesi genellikle daha böyle sakin, daha böyle elitimsi diyeyim ama bir o kadar da yobazı fazla. Mesela bu köpeklerin olayı, hemen evlerin yanındaki yirmi yaşında bir genç köpeklerin kafasını gözünü taşla yarmış annelerinin. Sonra gidip hayvanları polise şikayet ediyor, onlar da barınağa alıyor. Bunlar da öğreniyor, bayağı büyük tartışmalar filan çıktı. Bu ablanın, yengenin, kardeşinin kafasını taşla yarmaya çalıştı filan derken olaylar bir hayli karıştı burada. Şimdi tekrar barınağa geldik hayvanların durumunu öğrenmeye. İşin uzun lafın kısası.
Valla dışarısı alev topu gibi, ben arabaya daldım direkt, çok sıcak. İran'ın bir de bu ayları güzel gelinen ayları. Yani Haziran, Temmuz gibi gelsem beynimden aşağı böyle güneş iniyormuş gibi hissedermişim. Bayılır kalırmışım. Bu aylarda bile felaket. Şimdi araçta bekliyorum ben. Şimdi çıkarız herhalde, nerelere gideceğimizi de bilmiyorum. Ya İran gerçekten tabiat olarak da aşırı derecede zor. Hükümetin yapmış olduklarıyla da aşırı derecede zor günler geçiriyor. Bir önceki videoda Mollaların kendi şehrine gittim. Buranın hükümetinin başındaki ve siyasi her şeyine yönetiminde bulunan kişiler. Molla tarikatı, Şii tarikatı. Bunlar ülkenin içinden geçmiş abi. Her şey yasak. Herhangi bir siyaset yüzünden ülkede hala idam mevcut. İnsanlar cayır cayır idam ediliyor. Sokakta idam edilenler var. Bir de ayrıyeten özel yerlerde idam edilenler var. Ee, düşün yani kadınların Molla şehrinde özellikle kadınlar başörtüsüz gezemez. Yani çarşafsız gezemez. Ağır sıkıntı yaratıyorlar. İnsanlardan parası toplanıp yapılmayan. Onun için çok sıkıntı Mollalar. Dikkat etmek lazım. Yani İran hoş bir durumda değil. Demir madenleri olan muhteşem bir yapıya ve toprağa sahip. Yani ülkenin durumu gerçekten sıkıntılı. Tuhaf bir şekilde anlamadım. Niye böyle oluyor? Allah yardımcılar olsun. Yani bir sıkıntılı, hiç kasvetli geldi bana. Kötü. İnşallah biz Türkiye olarak da bu duruma düşmeyiz. Geçti içerisi nasıl?
روز عالی داشته باشی، خدا نگهدار.
İçiniz rahat etti mi?
İçim rahat etti. Evet, iyi bir yer.
Eyvallah abi.
Kuru mama veriyorlar.
Tamam.
Kuru mama veriyorlar. Hepsi aşı oluyor.
Tamam.
Bilmem kısır ediyorlar.
Tamam.
Kısır olduktan da sonra birisi geliyor. Bilmem sahipleniyor ya da on gün yirmi günden sonra bunlar hepsi olduğu yere gidiyorlar.
Sahipleniyor. Yine sokağa salıyor.
Sokaka salıyorlar ama daha kısır olmuşlar.
Anladım. Kısır etmişler.
Kısır ediyorlar ve aşı ediyorlar.
İyi, süper abi. Süper. E, abla küçük çocuklar ne durumdaydı? Ben gelemedim oraya kadar.
Hepsi iyi yerleri.
İyiydi.
Hepsi iyi mi?
Hepsi yerleri iyi.
Çok iyi.
İyi, diğer köpekleri de yollayın abi sizin evin oradaki buraya.
Onlar ikisi kısır.
Ha, kısır gerek yok o zaman onlar.
Hayır, fakat bunların annesi kalıyor. Şu yavruların annesi kalıyor. Onları...
Anneyle yavrular kalıyor değil mi orada şu an?
Hayır, şimdi yavrular burada. Anne
Anne kaçtı.
Orada
orada. Anneyi getirecek. Bunlara e, vereceğiz.
vereceğiniz.
Şimdi bunlara süt vermek falan eder. Çok iyi bir insan.
سلام.
İnsan iyi, evet
از خوبی سلامت
İnsan iyi.
insan iyi.
مزاحمت نیستم.
Yer olarak pek katılamayacağım da insan iyi.
من رفتم الان
Ee,
Daha iyi şartlar sunulabilir ama tabii ki
پناهگاه قهوه اونجا بود.
iyi olabilir ama ben bundan çok kötü davranıyorum.
خدا رو شکر حالش هم خوب بود. آره وای مامان آشام
yerlerde gördün.
Evet, ama burası çok iyi.
نشسته پشت پنجره
İnsan iyi belli, insan olarak iyi.
İnsan iyi.
دوستش پیشنهاد میده که باز کنه بیاد پیشمون.
Şu söylediği doktor da buranın re-, şefi, reisi.
خیلی ولی جاش خوب بود خدا رو شکر.
Diyor ki o da çok iyi insan.
بعد میگه ما اینا رو می‌گیریم عقیم می‌کنیم یا.
Tamam, süper abi. Allah utandırmasın işte diğer köpeklere. Lan dedim ki içimden dedim hava çok sıcak. Dedim bir dondurma yesek dedim içimden dedim ama. Pat <laughs> abi dondurma almış. Evrene nasıl mesaj yolladıysam teşekkür ederim abi.
Afiyet olsun.
Burada her şey safranlı olunca dondurmayı alıyorum, diyor ki bu safranlı. <laughs> Çay safranlı, yemek safranlı, kola safranlı. Dondurma niye safranlı olmasın? Yani var ya hakikaten diyorum sana, dondurma diyor ki bu safran yok diyor, değil diyor. Sen safran yiye yiye kafayı bozmuşsun safran.
Evet var.
<laughs> Efendim?
Dondurma safra var.
Bunda var mı?
Çok da güzel.
Dün, dün şu faluda yediğimiz gün benim dondurmam safranlıydı.
Saf. He. Yok yok yok. O sevmedim sevmedim.
Sevmedim. Diyorum ya.
Tamam ama bunda bir değişik bir tat var. Normal taze sütten yapılma ama.
Evet. Şurası mandıracı.
Hmm. Organik.
Ya.
Eyvallah. Canınız çekiyorsa kusura bakmayın. Gidin bir bakkaldan alın. <laughs> Şu an size ikram edemem ekran başından. <laughs> Ta ta tam. Biz şimdi eve geldik. Ee, onlar annesiyle indi. Bir ufak tefek ailevi işleri varmış. Ben de böyle evde takılıyorum. Bir, iki, üç tane yavrucakla beraber. Etrafı da hep pislediler, işediler. Şimdi şöyle televizyonu açtım. Burada ev kültürü bir hayli fazla gelişmiş durumda. Onun için insanlar genellikle ev içinde nasıl aktivite oluştururumu çok iyi çözmüşler. Bin bir çeşit diziler, bin bir çeşit filmler, bunların hepsini indirmişler ve çok sık da izliyorlar. Yanında kaldığım aile abi Azerbaycan Türk'ü, eşi de İran Türk'ü, Kaş, Kaşmer Türk'ü mü öyle bir şey olması lazım. Onun için bizim Karadeniz müziklerini, Karadeniz filmlerini, Türk filmlerini aşırı derecede fazla izleniyor evde. Evi şöyle ufaktan göstereyim. <clears throat> Böyle katlanabilir bir masası mevcut evin. Zaten genellikle ev tamamen küçük köpekler için dizayn edilmiş vaziyette. Burası da mutfağımız. Kusura bakmayın biraz dağınık. Çok sık yemek yeniyor. Yani günde hiç abartmayayım size ortalama altı yedi kere yemek yeniyor. Yani İran'da, İran evinde, en azından benim geldiğim evde çok da lezzetli elleri var yengemin. Keyifli yemekler yapıyor. Bak ha, şu mutfakta pilav makinesi diye geçiyor. Keyifli buradan seçiyorsunuz derecelerini, bir koyuyorsunuz. Çiğ pilavı koyuyorsunuz içine. Sadece belli bir oranda su koyuyorsunuz, gerisini o hallediyor. Şöyle gezelim. Benim birkaç gündür konakladım. Burası banyo, duş, fazla da göstermek istemiyorum. Namahrem yer. Yani evli çift olmasa gösterirdim. Evet, burada benim yattığım yer. Yatağım yaklaşık dört beş gündür bana ev sahipliği yapıyor. Burası benim eşyalarım. Çok bir şey yok, hepsi elektronik vesaire, bunlarla dizili. Bu da abimizin gardırobu. Rengarenk kıyafetleri var. Bu da benim gibi aşırı derecede renkli kıyafetlerle giymeyi seviyor. Şimdi biraz oturacağız. Sonra tekrardan dışarı çıkacağız. Abim benim mangalı yakmış. Bugün ne var mangalda? Tavuk.
Tavuk, hindi, hindi.
Evet, başka hindi. Of, mis gibi de var ya, buram buram mangal kokuyor ha. Yeminle İran'da kim derdi ki geleceksin bol bol mangal yiyeceksin. Sağ olasın abi. Buyurun lan. Teşekkür ederim. Şimdi sizin e, kayınvalideye misafiriz.
Evet.
Yengemin annesi gibi. Babası da zaten e, beton işiyle çalışıyor.
Hadi bakalım. Heh, köpekler yine her yerde. Selamun aleyküm.
Hoş geldin abi.
Hoş.
Uy.
Hoş. Merhaba, hoş bulduk. Nasılsınız? Sağ olsun. Video çekmemde problem yok değil mi?
Buyur diyor.
Hayır.
Sağ olsun.
Hayır abi, bu kısmı annem.
Tamam. Tamam tamam çalışıyor.
Evet.
Sıkıntı yok ya. Maşallah domatesleri falan da közlemişiz.
Evet.
Bunda ne var? Sıcak su.
Evet, evet. Sıcak su her her gün var.
Bunu ne yapıyorsunuz? Pilav mı yapacaksınız?
Ee,
Sıcak değil bu.
Yo, yeniyor.
bu do, bu sebze
Buzlu su. Abi bu buzlu su.
Tamam. Bu
bu e, yemekin e, başında yiyoruz.
yiyorsunuz. Ha eyvallah tamam.
Çok seviyoruz.
Hani mangal nerede?
Mangal dışarıda.
Mangal e, bahçede bitti abi.
Bahçede yaktınız mı? Bitti mi?
Evet, burada.
İyi haydi bakalım. Her yerden çıkıyor ha.
کباب بیرون بیرون. بود بود.
Ay maşallah sofraya bak. Mis.
Şimdi bunların da yemeği mangal olsun.
He mangal, onlara da et pişiriyorsunuz.
Gel bak. Evet bak.
Ay maşallah yiyelim. Oo, abi vallahi köpeklere nasıl bakıyorsun öyle ya sen? Mangal yapıyor ya hayvanlara etten. Maşallah. Ya onlara da afiyet olsun, bize de afiyet olsun. Vallahi çok güzel aile ya. Çok keyifli geçiyor. Geldiğimden beri dört beş gündür hiç aralıksız ellerinden geldiğinin en fazlasını yapıyorlar. Böyle ufak bir avluları var. Ev böyle iki katlı mustakil, burada yaşıyorlar. Tam böyle doğanın içinde, gece burada köpek sesinden veya işte kuş sesinden başka bir şey duymuyorsunuz. Arı bile var abi.
Evet bu şu köpeklerin yemeğine gelmişler şu an.
Gelmiştir eyvallah. Böyle bütün aile oturduk, böyle güzel bir yemek yiyeceğiz.
Afiyet olsun abi.
Sağ olsun. Abi yeter yeter, pilav çok koymaz. Pilav yeter.
Alım yemez.
Yeter, sağ olasın. Teşekkür ederim.
Pilav yeter.
Şimdi bu safranlı, bu sarımsak tereyağlı.
Abi safran seviyorsun. Biz de her şey safranlı.
Maşallah var. Safransız hiçbir şey yok sizde. Şöyle tadına bakalım. Safran güzel de her şey de güzel olmuyor, ben söyleyeyim sana.
Afiyet olsun.
Sağ olasın. Elinize sağlık. Çok teşekkür ederim.
Sevmedin mi kebapta?
Rica ederim. Ben
Ya şimdi abi biz Türkler olarak bir kebapta bir lezzete alışmışız ya.
Ha evet.
Bol böyle sarımsağı. Sağ olasın. Teşekkür ederim.
سیر می‌خواد یعنی.
Evet.
Abi turşi.
Teşekkür ederim.
میگه که ما چون به سیر و اینا عادت
Tamam. Şimdi bir de
من نمی‌خورم.
کردیم. عادت کردیم.
sarımsaklıya bakalım.
نه کباب. میگه این بیشتر.
Hah, bak bu var ya.
می‌بینی اونو بیشتر دوست داره. میگه زعفران خیلی خوبه.
Bu işte sarımsak tereyağının muhteşem buluşması olmuş.
Afiyet olsun.
Sağ olasın. Kola içelim abi.
بس همون رو بگو جلوش ببر.
Sağ olasın.
Hemen جووناشو بذارم
Dur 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 dur. Tamam.
استخونی هم اونا هنوز.
Vallahi yedik yemeği mis gibi karnımızda doyurduk, şükürler olsun. Dünya turuna bu sefer çıktığımdan beri efsane yemek yiyorum mal. Abi çok teşekkür ederim. Vallahi çok sağ olun ha.
Rica ederim abi.
Allah razı olsun. Çok güzel ağırladınız, misafir ettiniz.
Mesela.
Çok sağ olsun. Ben bir yukarı çıkıyorum abi. Görüşürüz. Evet, bu videoda buraya kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Kucak dolusu sevgilerle. Görüşmek üzere. Oğuzcan Yaşar yollarda. Sıkı takip edin. Abone olun. Beğeni atın. Bu kardeşinizi en iyi yerlere taşıyalım hep.